Merhaba arkadaşlar, bu sorumuz mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Soruyu birlikte inceleyelim. Soğuk havaları hiç sevmeyen Sevda, her mevsim yaz gibi sıcak ya da en azından ilkbahar e, olsaydı diye düşünmektedir. Buna göre Sevda tercihlerinden hangilerini seçerse istediği sıcaklıkta yaşayabilir diyor. Birinci önermemize bakalım arkadaşlar. <clears throat> Tüm yılı Y ülkesinde yaşamalıdır. Arkadaşlar şekle baktığınız zaman Y ülkesi ekvator e, üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla e, tüm yıl boyunca e, ılıman bir mevsim yaşayacağı için bu önermeyi doğru kabul ediyoruz. İkinci önermeye baktığımızda Haziran-Ağustos aralığında X. X şehri arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de Haziran-Ağustos aralığında ilkbahar ve e, yazı yaşayacaktır. Burası da doğru. E, Aralık-Şubat aralığında Z diyor. Z'ye baktığımızda arkadaşlar Güney Yarımküre'de. Bu aralıklarda ise Güney Yarımküre arkadaşlar ilkbahar ve yazı yaşıyor. Dolayısıyla ikinci önermemiz de doğrudur arkadaşlar. Üçüncü önermeye bakıyoruz. Mart ve Ağustos e, aralığında X diyor. E, X Kuzey Yarımküre'deydi. Mart ve Ağustos yine ilkbahar ve yaz oluyor Kuzey Yarımküre'de. E, Eylül ve Şubat aralığında Z. Z Güney Yarımküre'de olduğu için Eylül-Şubat aralığı da yine ilkbahar ve yaz e, mevsimleri kapsadığı için üçüncü önermemiz de doğrudur. Bu durumda aradığımız seçenek arkadaşlar Denizli olması gerekiyor. Çaprazlama sorusu. Soruyu birlikte inceleyelim. Ne diyor soru arkadaşlar? Özgü sarı tohumlu ve yeşil tohumlu bezelyeler ile aşağıdaki çaprazlama deneylerini yapıyor. Buna göre Özgü'nün yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bize bilgi verilmiş, bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır diyor arkadaşlar. Şimdi deneyleri inceleyelim. Birinci deneye bakalım arkadaşlar. Birinci deneyde sarı ve yeşil tohumlu bezelyeler çaprazlanıyor. Sonuçta çaprazlama sonucunda elde edilen bezelyelerin yüzde yüzü sarı tohumlu olmuş oluyor. Arkadaşlar e, fenotipe baktığımızda çekinik karakterin tek bir olasılığı söz konusudur. O da homozigot olmak zorundadır. Çekinik karakterleri biz küçük harfle gösterdiğimiz için yeşil tohumlu bezelyeye, bezelyeyi küçük a küçük a şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Sonuca baktığımızda tamamı sarı tohumlu bezelye olduğu için çaprazlanan sarı tohumlu bezelyenin mutlaka homozigot olması gerekiyor. Yani büyük A, büyük A olması gerekiyor. Çaprazlama sonucunda yeşil tohumlu bezelyelerden yeşil tohum geni geleceği için Hepsinin genotipi büyük A, küçük A şeklindedir arkadaşlar. Şimdi ikinci deneye bakalım. İkinci deneyde sarı ve yeşil tohumlu bezelyeler çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yüzde elli sarı tohumlu, yüzde elli ise yeşil tohumlu bezelyeler oluşuyor. Evet, az önce de söyledik arkadaşlar. Yeşil tohumlu bezelye çekinik e, bir karakter olduğu için homozigot olmak durumundadır. Dolayısıyla yeşil tohumlu bezelyelerin hepsini küçük a küçük a şeklinde göstermemiz gerekiyor. Sarı tohumlu bezelyelerde arkadaşlar iki durum söz konusu olabilir. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Sonuca bakarak yorumlamamız gerekiyor. Sonuçta yeşil tohumlu bezelyeler oluştuğuna göre başlangıçta çaprazlanan sarı tohumlu bezelyenin mutlaka heterozigot olması gerekiyor. Yani büyük A, küçük A şeklinde göstermemiz gerekiyor. Çaprazlama sonucunda oluşan e, sarı tohumlu bezelyeler ise arkadaşlar onlar da heterozigot e, bezelyelerdir. Şimdi seçenekleri birlikte inceleyelim. A seçeneği ne diyor? Birinci deney sonucunda oluşan bezelyelerde yeşil tohum rengi geni bulunma olasılığı yüzde ellidir diyor. Arkadaşlar hepsinde yeşil tohum rengi olduğu için yüzde yüz olması gerekiyor. Dolayısıyla A seçeneğimiz yanlıştır. B seçeneğine bakıyoruz. İkinci deney sonucunda oluşan bezelyelerde sarı tohum rengi genin bulunma olasılığı yüzde ellidir. Evet, sarı tohum bulunma olasılığı arkadaşlar yüzde ellidir. Şurada görebiliyoruz. C seçeneğine baktığımızda birinci deneyde çaprazlanan sarı tohumlu bezelye ile çaprazlama sonucu oluşan sarı tohumlu bezelyelerin genotipleri farklıdır diyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Çaprazlanan homozigot, oluşanlar ise nedir arkadaşlar? Heterozigottur. Dolayısıyla farklıdır bunlar arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. İkinci deneyde çaprazlanan sarı tohumlu bezelye ile çaprazlama sonucu oluşan sarı tohumlu bezelyelerin genotipleri aynıdır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar ikinci deneye çaprazlanan heterozigot, oluşanlar nedir? E, heterozigot. Dolayısıyla aradığımız seçenek A seçeneği olması gerekiyor.
Arkadaşlar yine şekile bakalım. Şekille alakalı bir grafik sorumuz var. Şekildeki kap eşit zaman aralıklarında eşit miktarlarda su akıtan muslukla doldurulmaktadır. Buna göre kabın tabanına etki eden sıvı basıncının zamana bağlı değişimini gösteren grafik hangi seçenekteki gibi olabilir diyor. Çocuklar, arkadaşlar burada ne var? Burada bir sıvı basıncı var. Sıvı basıncını şuraya kadar düşünelim. Sıvı basıncı yükseklikle doğru orantılıydı. Yani bas, yükseklik arttıkça basıncımız artıyordu.
Burası daha geniş bir bölge olduğu için burada yükseklik, e, sıvı basıncımız artacak ama geniş bir alana sahip olduğu için daha yavaş artacaktır. Şu noktaya baktığımız zaman bir kısmı çıkarılmış gördüğünüz gibi. O zaman burada da basınç yine artacaktır ama daha hızlı bir şekilde artacaktır. Nedeni daha dar bir alanda olduğu için hızlı bir artış olacaktır. Şimdi buna bakarak, bu yorumlara bakarak grafiklerimize baktığımız zaman hemen bir artış A şıkkında çok güzel görünüyor. Zaten bunda sürekli bir artış var, olmayacak. Bunda yine farklı. Ama A şıkkına baktığımız zaman artış devam etmiş ve hızlanmış. Tıpkı şekildeki olduğu gibi. O zaman cevabımızı A diye işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yukarıda İstanbul için yirmi sekiz sıfır bir iki bin on dokuz Pazartesi gününe ait anlık ve sonraki dört gün hava olayları verilmiş. Buna göre yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Hemen e, okuyalım. Birincide diyor ki veriler bir klimatolog tarafından hazırlanmıştır ve bu değerler değişiklik gösterir. Arkadaşlar klimatolog olmayacak. Burada meteorologlar tarafından hazırlanmış olacaktı. O zaman bu yanlış bir bilgi. Hemen ikinciye bakıyoruz. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on dokuz tarihinde sonraki dört günlük veriler meteoroloji olayların gözlem ve ana, analizlerine dayanarak yapılan tahminlerdir diyor. Evet, meteoroloji olduğu için bu doğru bir e, bilgi bize. Hemen iki, üçüncüye bakalım. Yine yirmi sekiz sıfır bir iki bin on dokuz tarihinden sonraki dört günlük veriler İstanbul'un iklim diyor arkadaşlar. Özellikleri dikkate alınarak tahmin edilmiş. Burada iklim değil, ne olacak arkadaşlar? Tabii ki hava durumu olduğu için orası da yanlış bir bilgi. Buraya da eksi diyoruz. Bize yanlışı sorduğu için iki yanlışımız var. bir ve üç olacak. O zaman şık olarak bakalım. Evet, B şıkkı bizim sorumuz için doğru cevap olacak.
Şimdiki sorumuz bir basınç sorusu. K ve L cisimlerinin bulundukları yüzeye yaptıkları kuvvetler eşit olduğuna göre verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Ee, bakalım birinci maddemiz K cisminin yüzeye yaptığı basınç L cisminin yüzeye bas-, yaptığı basınçtan büyüktür demiş. Bir kere neyi bileceğim? Kuvvetler eşit olduğuna göre burada ağırlıkların da eşit olduğunu bileceğim. Neydi basıncımızın tanımı? Yüzey alanıyla ters orantılıydı, ağırlık ve kuvvetle de doğru orantılıydı. Ee, eğer yüzey alanıyla ters orantılı ise yüzey alanı küçük olan K cisminin basıncı L cisminin basıncından daha büyüktür diyeceğim. O zaman birinci maddem kesinlikle doğru. L cisminin ağırlığı K cisminin ağırlığından büyüktür demiş. Yanlış. Neden yanlış? Kuvvetler eşit olduğu için ağırlık kuvvete eşitti. O yüzden her iki cismin ağırlığı da birbirine eşittir diyeceğiz. Üçüncü maddemiz, cisimler ters çevrilip dört S yüzeyleri üzerine denge konumuna getirilirse zemine yaptıkları basınçlar eşit olur demiş. Bu da kesinlikle doğru. Neden doğru? Çünkü ne dedik? E, ağırlıkla doğru orantılıydı. Yüzey alanıyla da ters orantılıydı. Yüzey alanları da ağırlıkları da birbirine eşit olduğu için yaptığı basınçlar da eşit olacaktır. O zaman cevabımız bir ve üç B şıkkı olacaktır. Gregor Mendel'in bezelyelerle yaptığı bir çalışma aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Çaprazlama sonucunda elde edilen bezelyelerin çiçeklerin renkleri de şemadaki gibidir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Önce bir şekli inceleyelim bakalım. iki mor bezelye çiçeği çaprazlanmış, üç mor bezelye çiçeği ve bir beyaz bezelye çiçeği çıkmış. Bu bezelye çiçeği e, çekinik bir karakter olduğu her halinden belli. Çünkü e, anne ve baba bezelye çiçeklerinde kendini göstermemiş. E, muhakkak ki ikisinin de küçük a küçük a olması gerekiyor. Çünkü çekinik bir karakter ve homozigot olmak zorunda. O zaman bu homozigot çekinik gen nereden gelecek? Bunun bir tanesinin anneden, bir tanesinin de babadan gelmesi gerekiyor ki e, bir tane çekinik karakterimiz ortaya çıksın. Çaprazlama yaptığımızda birinci bezelyenin genotipinin büyük A, büyük A, büyük A, ikinci bezelye çiçeğimizin büyük A, küçük A, üçüncü bezelye çiçeğimizin büyük A, küçük A, dördüncü bezelye çiçeğimizin de iki tane küçük A, yani homozigot çekinik olması gerekiyor. Buna göre hangisine ulaşılamaz demiş. Beyaz çiçek geni mor çiçek genine baskındır demiş. Kesinlikle yanlış. Zaten doğru cevabı gösteriyor. Cevabımız Adana. Diğer şıklara baktığımızda çaprazlama sonucunda oluşan mor çiçekli bezelyenin iki bölü dördü melezdir demiş. Evet, iki bölü dördü bezel e, melezdir, yani heterozigottur. Çaprazlama sonucunda oluşan çiçeklerin genotipi üç çeşittir. bir, iki, üç. O da doğru. Çaprazlanan bezelyelerin genotipleri de aynıdır. Anne ve baba bezelye çiçekleri heterozigot ve melezdir.